Evet sevgili 8'de Sağlık izleyicileri, programımız tüm hızıyla devam ediyor. Şimdiki konuğumuz alanında uzman estetisyen Selin Sohtorikoğlu. Hoş geldiniz Selin Hanım.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz.
Bizler de iyiyiz. Bugün şimdi çok önemli konular konuşacağız sizinle. Öncelikle hepimizin hayatında önemli olan kolajenden söz edeceğiz.
Evet.
Evet.
Evet. Kolajen tabii vücudumuzun yapı taşlarından bir tanesi. Özellikle bağ doku için çok önemli. Kolajenden başlayalım. Kolajen nedir?
Evet, kolajen bahsettiğiniz gibi hareket sistemindeki yapı taşlarını oluşturan kemiklerimiz, eklemlerimiz, kıkırdaklarımız, liflerde oluşan bir protein türüdür.
Evet.
Peki, şimdi tabii kolajen, kolajen, kolajen. Yani işte biz de klinikte bütün danışanlarımıza her zaman hepimizin bildiği, aslında bizler hani yaşlanmamak için zamana karşı bir yarış içindeyiz ya, ben bazen kendimizi Don Kişot'a benzetiyorum.
Evet.
O nasıl yer değirmeniyle bir savaş içindeydi.
Değil mi?
Bizler de yaşlanmamak için zamanla bir yarış içindeyiz.
Yarış içindeyiz.
Zamana karşı kim kazanabilir ki aslında? Ama biz aslında yaşlanmamak için değil, yaşımızın iyisi olmak için bir mücadeledeyiz.
Evet.
Bu noktada da gerçekten kolajen hayatlarımızda çok önemli. Çünkü 30'lu yaşlardan, hatta 35'ten itibaren kaybetmeye başladığımız, onun için de bizim için bu kadar kıymetli olan gerçekten bir yapı taşı kolajen.
Evet.
Ama şimdi sizlerde bir uygulama var bildiğim kadarıyla, kolajen ip protokolü.
Kolajen ip protokolü.
Konuyu buraya getirmek istiyorum. Hangi bölgelere uygulama yapılır kolajen ip protokolüyle?
Kolajen ip protokolü uygulamasını her bölgeye yapabiliyoruz. Yüzümüzde alın bölgesi, nazolabialler, göz kenarı, göz kapağı üzeri, boyun bölgesi, kırışıklık olan, bizi rahatsız eden her bölgeye rahatlıkla yapılabiliyor.
Şimdi hemen araya gireceğim çünkü aynı soruyu yayına başlamadan önce ben de sordum size. Bu bir kolajen ip protokolü, kolajen askıyla ya da muadili askılarla karıştırmasın ekran başındaki izleyicilerimiz.
Evet, tamamen bizim yaptığımız uygulama iğnesiz, ağrısız, acısız bir yöntemdir. Biz cilt altına bir şey enjekte etmiyoruz. Dışarıdan oluşan kırışıklığın üzerine kurutulmuş kolajen ve kök hücreden elde edilmiş bir ipi yerleştirip özel bir serum yardımıyla cilt altına emilimini sağlıyoruz. Cilt bariyerini güçlendirdiğimiz için, dışarıdan eksilen kolajeni dışarıdan cildimize takviye ettiğimiz için ciltte onarımlar başlıyor. Cilt gerilmeye başlıyor, kendini onarmaya başlıyor ve en önemli uygulamada yaptığımız işlem de kas dokularını harekete geçirip kan dolaşımını öncesinde hızlandırıyoruz. Cilt kendini yenileyebilsin diye.
Yaptığımız bu uygulama da tamamen cilt bariyerini güçlendirmek, gençleştirmek, cilt tonunu eşitlemek ve oluşan kırışıklıkların hızlıca onarımını sağlamaktır.
Aslında bir nevi vücudun kendi kendine onarma mekanizmasını devreye sokuyor ve destek vermesi açısından çok önemli.
Harekete geçiriyoruz.
Tabii burada iğnesiz, acısız bir uygulama olduğundan bahsettiniz. İğnesiz ve acısız bir uygulama olması da tercih sebeplerinden biri oluyor herhalde, değil mi?
Evet, iğneli işlemleri yaptırmaktan özellikle korkanlar, evet, botokslardan, dolgulardan korkanlar daha çok artık kolajen ip protokolü uygulamasına yönlenmiş durumda.
Değil mi? Botokslardan, dolgulardan korkanlar oluyor. Evet.
İlk seansta dahi çünkü aynı etkiyi alabiliyorsun. Daha işlemi yapmaya başladıktan bir 5 dakika, 6 dakika sonra zaten danışan diyor ki yüzüm ciddi anlamda gerilmeye başladı. İşte kaşlarımı hareket ettiremiyorum, yüzümdeki kan dolaşımının hızlandığını hissediyorum, gerilmeleri hissediyorum diye.
Hissediyor.
Bu çok mutluluk verici tabii ki.
Kaç seans uygulamak gerekiyor kırışıklık tedavisinde?
Aslında biz kolajen ip protokolünü 20'li yaşlarda dahi öneriyoruz. Oluşacak kırışıklıkların önüne geçebilmek için, cilt bariyerini güçlendirmek için. Ama şöyle yaşa göre ve oluşan derin kırışıklıklara göre seans sayısı fark etmekte her danışana göre. Normalde 3 ile 6 seans arası diyoruz ama yaş 40 yaşından sonra daha çok vücudumuzda kolajen eksilmeye başlıyor biliyorsunuz. Daha çok ihtiyaç duyuyor, daha çok lekelerin, evet, lekelerin, kırışıklıkların çok daha derin oluşması en büyük 40'lı yaşlarda başlıyor.
Hatta 35'li yaşlardan itibaren.
Eğer 40'lı yaşlarda gelen bir danışansa, çok derinse kırışıklıkları 6 seansa kadar uygulama öneriyoruz. Ama eğer daha ince çizgilerse bazen tek seans bile yeterli oluyor ama genelde gene 3 seans destekleme amaçlı oluşmamasın diye tekrardan 3 seans yeterli oluyor.
Yeterli oluyor bu.
Seans aralıkları.
Seans aralıkları ilk 10 günde bir yapıyoruz. 3 uygulama yapacaksak 10 gün aralıklarla yapıyoruz. Eğer 6 seans gelmesi gereken ciddi kırışıklıkları varsa 3 seansını gene 10 gün aralıklarla yapıyoruz. Kalan 3 seansı 1 ay sonra, 1,5 ay sonra, 2 ay sonraya kadar bile cildin ihtiyacına göre uzatabiliyoruz. Yani yılda en fazla 3-6 seans diyoruz. Bir yıla bölüyoruz.
Evet. Peki kolajen ip uygulaması kimlere yapmayız?
Kolajen ip uygulamasını herkes gönül rahatlıkla yaptırabilir. Çünkü dediğim gibi iğneli, ağrılı, acılı bir işlem olmadığı için ve biz cilt altına bir doku maddesi enjekte etmediğimiz için, kimyasal bir şey olmadığı için hiçbir zararı yok. Vücudumuz zaten kolajeni üretiyor normalde. Biz sadece dışarıdan eksileni takviye ediyoruz. Sadece hamilelerin o aşamada aslında araştırmalarda hiçbir etkisi, yan etkisi görülmemiş. Ama gene de hamilelerin sonuçta bir can taşıyor içerisinde.
Yaptırmalarını
Önermiyorsun.
Kesinlikle.
istemiyoruz. Ama herhangi bir zararı yok. Herkes aslında yaptırabiliyor.
Yaptırabilir.
Şeyi merak ettim. Bu bir kolajen ip protokolü ya, tüm yüze de uygulanabilir dediniz aslında.
Evet. Evet.
Yani her bölgeyi aynı anda uygulayabiliyor musunuz?
Evet, zaten genelde Hı hı.
Şimdi ben geldim size, yani bütün yüzüme, alnım da kırışık. Yani örnek veriyorum, botoks kullanmıyorum, askı yaptırmadım, dolgum yok. Tüm yüzüme kolajen ip uygulaması yaptırmak istiyorum. Bu noktada tüm yüzüme bu uygulamayı yapabiliyorsunuz bir seansta.
Hı hı. Evet, tek seansta gerekli olan her bölgeye, nazolabiyal, kaş ortası, alın, göz kenarları, göz üzeri her yere aynı anda uygulamayı yapabiliyoruz. İp yerleştirebiliyoruz. Boyun bölgesi tek bir seansta geldiğinizde 2 saat sürüyor yaklaşık bir işlem. Çünkü öncesinde cilt temizliğiniz var. Yani direkt ipi yerleştirmiyoruz aslında, öncesinde bir cildi hazırlıyoruz.
Tabii.
Ve vazgeçilmemiz en önemlisi masaj. Muhakkak 20 dakika uygulama yapıyoruz. İşlem dediğim gibi 2 saat sürüyor. Tüm yüz uygulamasıdır bu. Eğer tüm yüze yapacaksak 2 saat sürüyor. Şunu söylemek istiyorum. Genelde çok soruluyor çünkü dolgu, botoks yapıldıktan ne kadar süre sonra kolajen ip yaptırabiliriz ya da aynı anda yapılıyor mu diye aynı anda yapmıyoruz. Eğer ki danışanımız dolgu, botoks yaptırdıysa kısa bir süre önce biz en az 3 ay geçmesini istiyoruz. Çünkü dediğim gibi biz orada kan akışını hızlandırdığımız için botoks dolgu uygulamasında da aksine kan akışı yavaşlatıldığı için oradaki dolgu maddesinin herhangi bir şekilde dağılımı ya da evet eriyip ya da içeride top şeklinde bir birikim oluşturmaması için 3 ay sonrasında öneriyoruz.
Muhakkak. Erimesini, botoksun etki süresinin evet azalmasını sağlayabilir. Kalıcılık süresini merak ettim uygulamanın.
Kalıcılık süresi aslında geçici bir işlem değil ama zamanı maalesef dediğiniz gibi durduramıyoruz. Yaş ilerlediği için evet, içeriden yaşlanmaya devam ediyoruz.
Çünkü biz içeriden yaşlanmaya devam ediyoruz.
Eğer ki danışanımız yeterli seansı aldıysa 3 seans yeterli geldi. Eğer ki aldıysa sonrasında senede bir bu uygulamayı yaptırmasını istiyoruz.
Koruma seansı yaptırması gerekiyor diye düşünüyorum aslında.
Evet. Senede bir kere bu uygulamayı yaptırmasını istiyoruz. Çünkü dediğim gibi yaş maalesef ilerliyor. Ciltte tekrardan yeniden kırışıklıklar oluşmaya başlıyor. Kolajen eksilmeye başlıyor.
Evet.
Bunun takviyesi için senede bir kere tekrar bu uygulamayı yaptırmasını istiyoruz ama geçici bir işlem değil.
Tabii,
Ama desteklemelerini istiyoruz tabii ki bize.
değil mi?
Kesinlikle.
Hastamız geldi, yaptırdı kolajen uygulamasını, daha sonra eve gitti. Evde kişisel bakımında özen göstermesi gereken noktalar var mıdır?
İlk gün yüzünü yıkamamasını istiyoruz. Çünkü ciltte dışarıdan verdiğimiz kolajen ve kök hücrenin 12 saat boyunca cilt altında hala emilimi devam ediyor.
Evet.
Yani uygulamayı yaptık, bittik, gitti değil aslında. O anlık uygulanan bir işlem değil. Sonrasında 12 saat devam ettiği için cildini o gün yıkamamasını istiyoruz. Ve cildi biz yeteri kadar zaten o gün neme doyurduğumuz için bir nemlendirici falan hiçbir şey kullanmasın diyoruz. Aradan 24 saat geçtikten sonra evde sadece yapmasını istediğimiz bizi destekleme amaçlı içerisinde bir hyaluronik asit olan, işte bir kolajen olan bir nemlendirici kullanması, bu şekilde bizi desteklemesini istiyoruz. Onun dışında yapması gereken bir şey yok.
Peki ip protokolünün işleyişini dinleyelim bir de sizden. İşleyiş nasıl?
İp protokolün işleyişi ilk başta cildi temizliyoruz. Cildi temizledikten sonra 20 dakika dediğim gibi bir masajımız var. Kan dolaşımını hızlandırıyoruz. Sonrasında kırışıklık olan bölgeye ip yerleştirilir. İpin üzerine özel...
İpi doku altına yerleştirmiyorsunuz ama.
Hayır, el yardımıyla, tabii cilt yüzeyinde el yardımıyla kırışıklık olan bölgeyi zaten çok derinse zaten gösteriyor kendini ama değilse tüm yüz yapacaksak, sarkma olan bölgelerde mesela şu yanak kısımlarında bile yapacaksak el yardımımızla bu şekilde kırışıklık olan bölgeyi iki elimizle sıkıştırıyoruz.
Değil mi? Cildin yüzeyinde.
Arasına ipi yerleştirip özel serumunu aynen kırışıklık olan yerin üzerine ipi yerleştiriyoruz.
Çukur olan kısmı yerleştiriyorsunuz.
Üzerine özel serumunu sıkıp el masajıyla, parmak masajıyla cilt altına emilimini sağlıyoruz. Sonrasında gene masaj vazgeçilmezimiz verdiğimiz, çünkü öncesinde evet cildi hazırladık, kan dolaşımını hızlandırdık. İp protokolü uygulamasında ipimizi yerleştirdik, serumumuzu yedirdik. Sonrasında daha hızlı emilimi için vazgeçilmezimiz kan dolaşımı hızlanmasını devam ettirmek için daha hızlı emilimini sağlaması için gene masaj uygulaması yapıyoruz. Sonrasında işte nemlendiricimiz, güneş koruyucumuz dışarı çıkacaksa bunları sürüp işlemi bitiriyoruz.
Peki aynı zamanda uygulamadan sonra şeyi de konuştuk. Tekrarlamak istedim onu. Mutlaka koruma seanslarıyla desteklenmesi gerekiyor.
Evet, koruma seansları desteklenmesi gerekiyor. Şöyle düşünelim aslında onu. Şimdi spora gidiyoruz, vücudumuzda sarkmalar var. Spora gidiyoruz, vücudumuz sıkılaşıyor. Ama bir süre ara verdikten sonra cilt tekrardan sarkmaya başlıyor.
Tabii sporu bıraktığımız zaman
Yer çekimi diye bir şey var.
kesinlikle. Çünkü kas çalıştırıldıkça biliyorsunuz gerçek formuna kavuşur.
Evet.
Yüzümüzde de aslında böyle. Mutlaka bütün uygulamalarda, bu sadece ip protokolünde değil, tüm uygulamaların zaman zaman kontrol seanslarıyla desteklenmesi gerekiyor.
Aynı şekilde.
Ya da böyle senede 2 kere, 3 kere mutlaka arkasından uygulamalar yapılması gerekiyor ki kalıcı çözümler alabilelim diye.
Evet. Evet, kalıcılığı olsun diye uzun yıllar rahatlıkla güzel bir cilde sahip olabilmesi için ara seanslar senede bir kere de olsa muhakkak öneriyoruz. Dediğim gibi cilt sarkmaması için.
Peki Selin Hanımcığım, verdiğiniz kıymetli bilgiler için size çok teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık, yüreğinize
Ben teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık.
sağlık.
İyi ki geldiniz.
Ben teşekkür ederim.
Evet, 8'de Sağlık izleyicileri, bugünkü konuğumuz Selin Sohtorikoğlu'ydu, uzman estetisyen. Bize kendisi kolajen nedir? Bunun dışında kolajen ip protokolü nedir? Kimlere uygulanabilir, kimlere uygulanamaz? Kalıcılığı nedir gibi konularda son derece önemli bilgiler paylaştı bizimle. Kendisine teşekkür ediyoruz. 8'de Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. 8'de kalın, sağlıkla ve güzellikle kalın.